Geliyor.
Gelemez. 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 Geliyor.
Ne verdi? Canlar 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 canlar.
Jana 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 jana. Yepyeni bir Hello Neighbor Bonnie videosuna daha.
Egze.
Hoş geldiniz.
Evet.
Da bas.
Gel.
Uçuyor.
Demokratik a a a <laughs> demokratik a.
Ya ben de. Ben şöyle kaldım.
Mert böyle korkuyor. Hadi bak.
Bu ne lan?
Sen bana yapıyordun ha. <laughs> Ya geliyor.
<laughs> Uçuyor.
<laughs>
Sal sal sal. Sal bakayım.
Aa!
Hadi bakayım.
Akşamları görmüyordu.
Ben korkudan hep şöyle oluyorum. Şöyle oluyorum.
<clears throat> Şimdi yukarı çık aynen. Ay geliyor mu? Yok geliyor. H'ye bas bakayım.
Ha, hayır.
<laughs>
Ya yapma lan. Ha! Yapma ya. Allah'ım. Ay, git. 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 Ya niye F'ye basıyorsunuz ya?
Bak orada şeyler var bak.
Tamam amcacığım, anladım, sen sakin ol.
R R R R R.
Şimdi tamam. Aa, orada tam R'ye bas tamam. Al onu şimdi yukarı çık sağdan. Oha geliyor geliyor, geliyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Solunda solunda. Solunda. Aha! Tamam şimdi çık.
Burada geziniyor.
Şimdi yukarıdakini git al. Onu, onu şimdi yukarıdakini almadan onu şey yapamazsın. Git yukarı. Yukarı çık aynen B.
Çöp kutusu lazım. Çöp.
Ha?
Çöp kutusu lazım.
Elinde ya çöp kutusu Merso.
Yo çöp var. He var.
Çok korktum.
Siz yukarı çıkacağınız da oho.
Burayı geçmek istiyorum ya. Hey.
Yukarı çıkıp şeyleri al. Ya al sana hey.
<laughs>
Al sana hey. İkide bir hey hey yaparsan hey heyleri gelir videoyu geçemezsin.
Gel.
Hadi git.
Sıkıyorsa gel.
Video
Tamam oraya gelmez. Git yukarı çıkmamız lazım. Bak çöp kutusu orada. Git. Git oraya. Şuraya git ha çık. Git oraya git.
Çöp kovası almadım.
Git oraya git. Var orada.
Çöp al çöp.
Var orada var. Var çöp kutusu var orada. Çık oraya.
Mert çok sakin ol.
Tamam. Tamam. Heh. Çık şimdi ha. Yukarı çık. Tamam çöp kutusunu al şimdi. Çöp kutusunu al.
He doğru.
Heh. Tamam. Şimdi zıpla oraya.
Aferin.
Mert daha garıyor.
Aferin. Aferin. Aferin sana. Şimdi yukarı çık. Aa. Tamam şimdi çık.
<laughs> Sen bana yapmışsın.
Ya sen ona yaptın. Sen ona yaptın ama.
Sen bana yaptın, sen bana yaptın.
Sen ona bir kere yaptın. Şimdi karışma. Şimdi Emir çıksın oraya. Tamam tamam karışma. Sen, sen ona yaptın, o da sana yaptı. Karışma. Şimdi çık yukarı.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Yukarı çık.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam. Tamam tamam tamam. Aa!
Bismillah.
Sizin buraya dur. Sizin buraya geçeceğiniz yok.
Çok zor, çok zor.
Ha?
Sizin buraya geçeceğiniz yok. Bak şimdi.
Tamam sen buraya.
Aa!
<laughs> Biz buraya geçemiyoruz ya.
Sen böyle olur.
<laughs> Çarpıldım. Tamam, bu orayı görmüyor zaten. E bu görmüyordu. Şimdi Merdo. Hey hey deyip durma. Gidip oraya çık, şu karanlık bölümü geçelim. Git oraya git.
Yakalanırsam görürsün.
Yakalanmazsın. İkide bir hey hey dersen olacağı o.
Hey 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 hey.
Şimdi şeye git. Tamam yukarı çık şimdi. Aferin. Güzel. Güzel. Ne ilginç. Tamam şimdi orada. Aferin bak. Biri görüyor mu nasıl oynuyor burada o? B.
<laughs>
<laughs> Oha! Oha!
Bismillahirrahmanirrahim.
Kapı kırıyor bu.
Çabuk çabuk çabuk. Tamam görüyorum.
Ah!
Lan geldi mi bu, ne yapıyor?
Fox sevgi olmasın ya.
Ah, R'ye bas, tamam.
Eh.
Tamam şimdi çık oradan. Oğlum bu geldi mi? Ben anlamıyorum.
Bismillah.
Oha! Gelmiş! Yo. Ay, ha, aç aç tamam.
Ya boş yere kork.
Aç aç, orada değil, orada değil.
Göremiyor.
Ha. Geldi sanıyorum. Dur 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 dur. Ha. Anahtar sende zaten ha. Şimdi git oraya. Yakalanırsan bittik ha, haberin olsun. Şimdi git arkadan gir, arkadan.
Öyle yapacağım.
Ha.
Koş koş.
Arkadan gir. F'ye basayım ya be.
Hayır.
Oğlum oradan niye gidiyor? Bir tane daha var. Aha açtı.
Yes.
<laughs>
Yeah boy.
Aferin. Aferin.
Mert böyle oynayacaksın.
Böyle oynayacağım Mert. Adam ol. Böyle oynayacaksın.
Tamam.
Bismillah.
Şimdi Merdo, sıra sende.
Sabah yaptık.
Yukarı çıkıyorsun. Git bakayım. Git git.
Çöp kovası orada değil mi?
Oradan yukarı çık ha.
Çöp kovası orada değil.
Orada orada.
Orada değil. Çöp kovası var zaten orada. Oğlum var var.
<laughs> Ya sana ya.
Ne yapıyorsun? Bütün tuşlara bastın. Dur. Heh. Tamam. Şimdi. Oğlum iki tane çöp kovan var zaten. Şuraya gitsene.
Öldü öldü.
Kaç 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 lan kaç kaç.
E'ye basayım mı?
Hayır.
Hey.
Aaaa! Ananı satayım.
<laughs>
<laughs>
Oysa ki F'ye basmadım.
Ee, çarpıldı Merdo. Merdo çarpıldı. <laughs> Şimdi. Tamam. Oh!
Bismillah.
Ananı satayım.
Nasıl buraya atlayacağım? Bekle ta atlarım atlar. Atla atla.
Bak teknik konuştu. Dur.
<laughs> Osuruk sesi yapmalısın. <laughs>
Tekli konuştu. Konuşmadı.
Ne? Thanks.
I got that guy. Dur dur dur.
Ver bendeydi bende.
Ya ne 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 ne? Gelip bana şey yapıyor ya.
Geldi geldi.
Ee, anahtar yok diyor oğlum. Ay.
Geldi.
Oha lan. Tamam.
Düşünsene bir de geliyormuş o. Bak. Ya burası bana bir şey hatırlattı.
Bu arada aşağıda.
Oradan geliyor.
Geliyor.
Gelin.
Oradan geliyor.
Gelemez. Gelemez.
Hayır.
Aa!
Ben de bu arada sadece benim hakkımı yedi.
Şimdi hızlıca koş, diğer bölüme geçelim.
Hayır.
Bassana!
Gel.
<laughs> Şimdi bu bölümü direkt geçeyim.
İşte bu.
Geliyor geliyor, gir gir gir, içeri gir gel. Çıktı dışarı çıktı hemen. Git oradan git. İçeri gir. Sağ sağdan. Buzdolabına gir.
<laughs> Rastgele random yapıyor.
Buzdolabına gel. Tamam al onu al. Çık! Çabuk.
<laughs>
<laughs> Ey aman. Çık geliyor. Çık çık çık.
Ne?
Niye oturuyor? Çık. Aha geldi. Geldi bu. Gel. Geldi. Tam önünde.
Ben de ben de reis.
Nasıl olsa anahtarı aldın. Aha.
Akşam oldu. Rahat.
Aha anahtar nerede? Aha tamam.
Ben de ben de.
Git aç bakayım. Sol klik yap ha.
<laughs>
Ana.
Bak aldım işte.
El feneri nerede? Gene gitti. Tamam.
Ha! Kapı! <laughs> Kendi kapana kıs. Kendi kapana nasıl kısıldı ben anlamadım.
Ha gördüm. Space, space. Heh.
Space bu.
Sadece sadece.
Ha!
<laughs>
<laughs> Oğlum yukarı niye çıkıyor? Yukarıda bir şey yok. İçeri gidip bana aç.
Ya nasıl çıkılıyor?
Geri gelsene. Kamil ya.
Merdivenin içine girmişsin.
Ya, ya niye giriyorsun içine?
Ya!
Git içeriden vanayı açman lazım.
Kaç ya, kaç.
Vanayı düşürmemiz lazım.
Kaç.
Sol yap, sol yap, gir içeri. Heh, aç kapıyı. Aç, vanayı aç, vanayı. Heh, heh, bas. <laughs> Gelmez.
<laughs> Göremiyorum.
Tamam.
Göremiyorum.
İn aşağı dur be. Şimdi git orayı aç. Bak Mertcan, sen bunları biliyor musun? Heh? Küreği de at. Aynen, şimdi çık yukarı. Ne oldu lan?
Sen abi burada.
Ses geldi.
Ben sakin ki.
Oo!
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Tam yerinde geldi zaten.
O oynamam ki şimdi.
Şimdi.
Burada.
Orada değil, orada değil. Aç, aç, orada değil.
Tamam tamam.
Orada değil oğlum, orada değil. Git, çık ya, aç. Rahat ol, git. Allah'ım ya Rabbim oğlum, gitsen oraya, niye korkak korkak oynuyor?
Harbiden ya.
Allah'ım ya. Ha? Oğlum ne korkak korkak oynuyoruz.
Değil mi?
Tamam, diğeri nerede? O ne biçim aydınlık lan?
Değil mi? Harbiden.
İçeri girmeyeceksin Emir, içeride işin yok artık.
Var.
Ha. Git tuvalete. <laughs> Tuvalete git.
Ya!
<laughs> Bak ana kadar bak görüyor.
Aa! Aa!
<laughs> Sen niye oradan gittin?
E şaşırtıyordum onu.
Emir Levi. <laughs> Şimdi git Levi'yi al, tuvalete git. Hey.
Ya ben basma.
<laughs> Bana yapıyordun ha. Aa! Aa! Hızlı olman lazım oğlum. Onu öyle yapabilir. Bak şanslısın, akşam oldu.
Ben şimdi taktiğim.
Git hemen L V'yi al, bitirelim. L V'ye koş.
F'ye bassam mı acaba?
Koş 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 koş.
F'ye.
Heh git. Tamam. Aa!
Burası yine bana bir şey hatırlattı ama neyse.
Ah git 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 git. Al. Al al. E'ye bas. E'ye bassana! <laughs> Ha.
Kapana hayır.
Ya ama Emir bozdu ya.
Kapana kapana takıldı.
Hayır, kapana kapıldın. Kapana kapıldın.
Kapana kapana
Ya Emir bozdu
Kapana
kapıldı.
ama.
takıldın, görmedin mi? Ha tamam.
Ah hadi bakayım. Ben oraya geçmez miyim?
Tamam hadi. Git git git.
Emir hele bir F'ye bas.
Kapıyı aç. Kapıyı aç. Çabuk geliyor. Git kapıyı aç.
Mert acemiyorsun.
Gelecek şimdi. Kapıyı aç ha. Çivilere bas. Çivilere bas. Sol klik yapsana. Sola sola bas ha. <laughs>
Ya <laughs> ya ne dışarı gitti deme.
Levi. Levi nerede?
Hayır.
Levi niye attın?
Hayır.
Lan ne yaptın Levi?
Ya Mert nereye attı? Hayır.
Merdo. Merdo yapacağın işi.
Ya Mert yaptı.
Nasıl nasıl bitireceğiz şimdi oyunu?
Evet çıkıp bir daha yap.
Eee çıkıp bir daha yap. Janlar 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 janlar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videolara like atıp yorum atıp abone
<laughs> Abone abone olun.
Abone olmayı unutmayın.
<laughs> abone olmuyoruz.
Size söylüyorum. Cevap vermek istiyorsanız. <laughs>
<laughs> Evet, konuşabilirsiniz. Sizi dinliyoruz. Evet. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoları beğenip yorum atmayı.
Abone olun. Yorum atmayı unutmayın.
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 <laughs>